Herkese merhaba, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte önceki kurulum videomuzun devamı olan, aslında ilk çekmem gerekendi ama Meshtastic cihazlarımıza nasıl firmware atacağımızı göstereceğim. Elimde 3 adet cihaz var. Bir LoRa 32 var. Ekransız şu an. Ekranı ben söktüm gerek duymadığım için. Kendi yapmış olduğum bir mini mesh var. LoRa 32, ESP32 tabanlı. Ve bir de elimde farklılık olsun diye bir NRF cihaz var. Bu FakeTech'lerin içindeki olan NRF tabanlı bir Meshtastic olacak. Şimdi dilerseniz ekranımı veriyorum ve burada mini mesh ile birlikte başlayalım. Gerekliler cihazlar çok kolay. LoRa'larınızın yanına bağlayabileceğiniz USB kablolarınız, micro USB ise micro USB, Type-C ise Type-C şeklinde. İlk başta kendi yapmış olduğum mini mesh'ten başlayacağım. Type-C bağlantısını yapıyorum. Zaten ışığı yandı. Hali hazırda içinde bir yazılım var ama bu yazılımı güncelleyeceğim ben. Bu yüzden şimdi Flasher sitemize girdik. İlk başta hedef cihazı seçiyoruz. Aşağıya geldikten sonra community destekli cihazlara geldiğimiz zaman burada D, yani kendin yap olan şeyi bulmamız lazım. Şu an bakıyorum sol altta kendin yap V1 modülü var. ESP32 tabanlı olduğu zaten yazmakta. Buna seçiyorum. Burada sürümlerimiz mevcut. Benim cihazımda 2.6.4 yüklüydü diye hatırlıyorum. Son sürümü yükselteceğim. 2.6.11'e ona tıklıyorum. Site şu an kendini ayarlıyor olması lazım. Veya bazen çıkmaya da biliyor. 2.6.10'a geçiyorum. Evet, 2.6.10 var. Daha 2.6.11 daha yayınlanmamış muhtemelen. Göz listeleniyor ama yüklenmiyor. Flash'a tıklıyorum. Hata şeylerini gösteriyor. Güncelleme ile ilgili bilgiler var. İleri diyorum. 115.200 baud rate kullanıyor. Full erase diyorum. Yani içindekileri sil ve tekrardan temiz olarak yükle diyorum. Ve aşağıdan yükleye bastığım zaman benden bir COM seçmemi istiyor. Bu USB serial COM6 olarak gözüküyor. Bağlan diyorum. Cihaz şu an ekranda göreceğiniz gibi şu an yüklemeye başladı. Buradaki ekran böyle kalacaktır muhtemelen, çünkü şu an ESP kilitlendi aslında. Bu menü de geçmeyecek. Bilgisayarda gördüğünüz gibi şu an yazma işlemini başlattı. Burası birazcık bekleyecek. Burada birazcık videoyu hızlandıracağım muhtemelen.
Evet. Şu an yüklemeyi tamamladı. Şu an 2.6.10 olarak ekranda görebilirsiniz. Şu sağda yazıyordu galiba. Şu an yüklememiz tamamladı. Sitemizi bir şu şekilde F5 atıyorum ki serial bağlantımız kopsun. Client'tan bağlanalım. Şu an Client Meshtastic tarafındayım. Yeni cihaz bağladıktan sonra kablolu bağlantı kurduğum için tekrardan seriale bağlıyorum. Serial portum gördü. Görmemiş gibi davranacağım ben. Yeni cihaz ekle diyorum. COM6'yı seçip bağlan dediğim zaman tekrar buraya geliyor. Tıkladığım zaman birazcık bekliyorum. Cihaz bilgileri gelecek. Evet, cihazımız geldi. Meshtastic 465C şeklinde. Burada versiyon numarası da yazmakta. Minimesh için kendi yaptığınız node'ların kurulumunu bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz LoRa 32'ye geçelim. Şimdi LoRa 32'ye kuracağım. Tekrardan Meshtastic'i şuradan sıfırlayalım. Flasher'ımıza girelim. LoRa 32 micro USB kullanmakta. Micro USB'mizi bağlayalım. Şu şekilde ışıkları yandı. Cihaz seçeceğiz. Listemizde LoRa 32'yi arıyorum şu an. Burada şu an LoRa 32 T-LoRa olan olması lazım diye hatırlıyorum. Hayır, aşağıda. LoRa 2, 1, 6 ve 1, 6 şeklinde şu cihaz. Evet, aynı cihaz. Tekrardan 2, 6, 10 kuracağım. Flash diyorum. İleri diyorum. Tekrardan içindeki her şeyi sil ve yükle diyorum. Ve Erase Flash and Install dedikten sonra bu sefer COM9 olarak gördü. Bağlan diyorum ve kuruluma başladı. LoRa 32 kurulumumuz da tamamlandı. Şimdi tekrardan bir siteyi refreshliyorum. Ve Client Meshtastic'e girdikten sonra tekrar yeni bağlantı diyorum. Serial diyorum. Yeni cihaz bağla. COM9'u seçip bağlan diyorum. Geldi. Bağlan dedikten sonra burada da Meshtastic 0848 olarak gözükmekte. LoRa 32'de bu şekilde çok kolaylıkla kurabilirsiniz. Şimdi sırada NRF tabanlı cihazı kurma var. NRF birazcık daha karışık. Ufak biraz karışıklığı var. Şimdi ona geçelim.
Evet, şimdi NRF tarafına geldik. NRF'imiz burada göreceğiniz adına şöyle anteni de takalım. NRF şu şekilde bir FakeTech kullanmaktayız. Önceki, yani sonraki videoda çekeceğim gibi ve şu an aktif olarak kendimin kullanmış olduğu nodum gibi kutu tasarımı Özkan'a ait, Tango Alpha 4 Lima Uniform X-Ray'e ait. Şimdi Type-C üzerinden bu da programlandığı için bir Type-C kablo takıyorum. Bunu da aşağıya dokümanına bırakacağım bu arada. NRF'i nasıl programlayabileceğinize dair. NRF için gerekli şeyleri indirmek için öncelikle şey yapmanız gerekiyor. Ben size aşağıya link bırakacağım. Ve şurada şunu gösterelim. Tekrardan Flasher sitemize girdik. Cihaz seç diyoruz. Aşağıya iniyoruz. Ve burada NRF52 Pro Micro Do It Yourself, yani kendin yap cihazı var. Yani bu FakeTech. Buna tıkladığımız zaman burada bize bir versiyon soruyor. Burada yine aynı 2.6 onu indirebiliriz. Önemli değil. Flash dediğiniz zaman ileri normal daha deminki cihazlar gibi USB'den programlanmıyor öncelikle. Sürükle bırak olarak programlanıyor. UF2 formatında download dedikten sonra ben halihazırda indirdiğim için şöyle göstereceğim. Şimdi masa üstüme geçiyorum. Şurada görmüş olabileceğiniz gibi iki dosya var. Bu indirmiş olduğunuz dosya ve bu eğer ki NRF'iniz güncel değilse ilk güncelleme, yani bootloader güncellemenizi yapmanız için olan gerekli dosya. Şimdi ilk bilgisayarı USB'den taktınız, ben NRF'i görmüyorum diyeceksiniz. Aşağıda dokümanda vereceğim zaten. Dokümanda da belirttiği gibi NRF'in üzerindeki reset tuşuna iki defa tıklamanız lazım. Burada normal tuş oluyor. Ben bunu kendim kullandığım için henüz daha bir tuş koymadım. O yüzden cımbızla değdirerek bir iki double click bootloader modunu açacağım. Şu an double click yaptığım zaman görüyorsunuz. Nice Nano şeklinde geldi. Klasörün içine bakacak olursak burada 3 adet dosya var. Bunlar silinmiyor. Silemiyorsunuz. Info'ya tıklarsanız şayet burada bootloader'ınızın versiyonu yazıyor. 0.92 Meshtastic için kullanmanız gereken bootloader şeyi. İlk ama bu düşük olduğunu düşünerekten ilk bootloader güncellemesini yapacağım. Sürükle bırak şeklinde bırakıyorum. Cihaz bağlantısı koptu. Yükledi yani. Şimdi tekrardan bir reset atarak cihazı aktifleştireceğim.
Cihaz buraya tekrardan bağlandı. Şimdi firmware'imizi yükleyeceğiz. Firmware'i sürükle bırak yapıyorum. Dosya kopyalar gibi yüklendi. Hata verebilir. Bunun nedeni genelde yüklenirken bağlantısını kopartıyor. Bir yandan yüklediği için son anda yüklendiğinin geri dönütünü vermediği için böyle bir hata alabiliyoruz. Ama yükleniyor. Ona bir sıkıntı yapmayın. Güvenmiyorsanız birkaç kere deneyerekten bunu da çözebilirsiniz. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Şimdi ekranımı değiştiriyorum tekrardan. NRF kurulumumuzu da tamamladık. Şu an Client Meshtastic.org'a giriyoruz. Tekrardan yeni bağlantı diyoruz. Kablolu olarak bağlı olduğum için serial'e tıklıyorum. Ve yeni cihaz ekle dedikten sonra burada Tiny USB olarak gözüküyor benim NRF'im. Başka isimde de gözükebiliyor bazen. Burada bağlan dediğim takdirde buraya hemen cihazım geldi. Buna tıklıyorum ve burada gerekli cihaz bilgileri gözükmekte. Ve bu arada bunu unutmayalım lütfen. Lütfen cihazınızı programlarken antensiz bir şekilde asla ve de asla programlamayın. Bu LoRa'larınızı yakabilirsiniz. TX yaptığı sürece anten olmadığı için chipsetleriniz, LoRa'larınız bozulabilir. Sonra neden bozuldu demeyin. Ve bunun da yüklemesi bu şekildeydi. Umarım önceki videolar gibi faydalı bir video olmuştur. Kurulumlardan sonra ya şurada ya şurada vereceğim diğer kurulum sonrası ayarları yaparaktan Meshtastic'e kolaylıkla ağa katılabilirsiniz. İyi günler diliyorum. 73.